Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Malumunuz hemen hemen çoğumuzun elinde bulunan ve bulunması gereken bir eser. Kenzül İrfan. Manası da çok güzel. Marifet hazinesi gibi, nurlar hazinesi gibi çok güzel bir isim koymuş Esad-ı Erbili Hazretleri. Burada 1001 tane hadis-i şerif var. 1001 tane hadis-i şerif almış. Evet, 1001 tane hadis-i şerif almış. Bunu Esad-ı Erbili Hazretleri Kaddesallahu sırra iki kimsenin konuşmasına tesadüf eder. Onlar konuşurken itikada muhalif sözler duyar. Esad-ı Erbili Hazretleri, şuna biraz bir yürütürsünüz. İlim ehli bir insan. Hem zahiren okumuş hem de batınen okumuş büyük bir ilim ehli kendisi. Onların bu yanlışlığını görünce üzülmüş. Demiş biz buna seyirci kalamayız. Derhal Cami-ü Sagir'den bir hadis kitabıdır. Nevadirül Usul'den, Münavi'den hadis-i şerifler seçmiş. Konulara göre. Çok kısa seçmiş. Hadis-i şerifleri çok kısa kısa hadis-i şerifler almış. Mübarek Efendimiz onunla insanlara hayra dönmelerine, hidayete girmelerine vesile olabilir miyiz diye. Bu bize gösteriyor ki hepimizin bir çabaya düşmesi icap ettiğini. Çünkü bizim şahsi olan taatlerimiz bizi kurtarmaz. Şimdi şahsi olan taatlerinden dolayı azap gören kavimler var. Öyle bir azap ki Allah'ımız Cibril-i Emin vasıtasıyla yere geçirilmesini söylüyor. Cibril Emin diyor, Ya Resulallah, Ya Rab, bunlar gece namaz kılarlar, geceyi ihya ederler, gözyaşlarıyla geçiriyorlar geceleri. 80 bin kişi var bu helak etmemi istediğin kavmin içerisinde 80 bin kişi var. Teheccüd namazını kılan, ağlayan, sızlayan, yanan, dönen var.
Hayır buyuruyor. Bunlar ibadet ediyor da kendilerinin dışındaki insanları unutuyorlar. Mesela hanımını kaldırmayı unutuyor. Halbuki kaldırsa ne olur? Ve zâkirînallâhe ketîran ve zâkirât olur. Allah'ımızı zikreden erkek ve kadınlar olur. Onu da kaldırdığı zaman. Bu müjdeye erişir. Bunu yapmıyorlar. Rabbimiz ey Cebrail, bunlar çoluk ve çocuğuna da dikkat etmiyor. Kendileri yapıyor, vazifelerine çok dikkat ediyorlar. Ama yavruları nerede geziyor? Hangi filmleri seyrediyor? Hangi alanlarda bulunuyor? Bunu hiç düşünmüyorlar. Kendileri geceyi de ihya ediyor, gündüzü de ihya ediyorlar. Ama gel bakalım yavruların nerede gezip dolaştığını, itikaden ne yanlışlıklar yaptıklarını, ibadete hiç dönmediklerini, bütün kafalarının, gönüllerinin şehvetle dolu olduğunu, bunu hiç düşünmüyorlar. Halbuki ey Cebrail, ben Kur'an-ı Azimüşşan'da Estağfirullah ku enfusekum ve ehlikum nara, nefsinizi ve ehlinizi ateşten koruyun diye bildiriyorum. Bunlar hiç bunu düşünmüyor. Bunlar helaki hak ettiler. Sonra ey Cebrail, bunlar etrafını da düşünmüyor. Eğer bir apartmansa apartmandaki oturduğu dairenin karşısındaki kimseyi de bilmiyorlar. En azından selamlaşmıyor. Bu selam vasıtasıyla bir araya gelip de bazı konuları görüşmüyorlardı. Komşularıyla hiç münasebetleri yok. Onların yaşantısı nedir? Bunlar da düşünmüyorlar. Halbuki ya Cebrail, Estağfirullah, vel tekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve emrûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve tu'minûne billah ve ulâike humul müflihûn. Sağ olun. İyilikle emir, kötülüklerden kaçındırmak bu 54 farzın içerisinde bir farz olarak üzerlerine yükledim bunların ey Cebrail. Bunu da yapmıyorlar. Eğer böyle yapsak ne olur biz? Böyle yaptığımız zaman göreceksiniz, Kabe-i Muazzama'nın içine girdirseler sizi. Kabe'nin içine girdiniz. Kapısını açtılar. Gir şurada ibadet ediyorlar. Ravza-i Pak-i Nebi'nin kapısını da açmışlar. Gir şuraya ibadet ediyorlar.
Kudüs-i Şerif'i de açmıştır. İnanın haz alamazsınız. Evet, zevk duyarsınız, duymaz değilsiniz. Ama asıl zevki o Kabe'yi inşa eden, ilk bina olarak kılınan Halik-i Lem Yezel buna razı olmaz. Ravza-i Pak-i Nebi'nin içerisine girsek Efendimiz buna razı olmaz. Kudüs-i Şerif'te de otursak razı olmaz. Niye razı olmaz? Şu saydığım hususlar için. O zaman Kabe'nin sahibi bize nedir Kabe'nin içine oturduğumuzda? Ey kulum, ben Estağfurullah ettâibûnel âbidûnel hâmidûnel sâi'ûne errâki'ûne sâcidûnel âmirûne bil ma'rûf ven nâhûne anil münker vel hâfizûne lihudûdillâh ve beşşiril müminin. Sadakallahu azim. Ben burada size 9 tane esas bildiriyorum ey Kabe'nin içinde ibadet eden kişiler. Halkın iyilikle emir, kötülüklerden nehi nasıl yapacaksanız onun yollarını araştırın. İlgililerle münasebet kurun, konuşun, görüşün. Ne yapmamız gerekir deyin. Bir yere çekilip oturmayın, bizzat hizmete girin. Allah'ın Resulü kılıçları sahabe-i kiramın eline verip de kendisi çadırında mı kaldı? Kendisi en önde koştu. Kabe'nin sahibi öyledir bize. Ravza-i Pak-i Nebi'nin yandığımız, ah bir içeri girsek diye sıra bulamıyorsunuz girerken böyle ziyarette. Kapısını size olduğu gibi açsalar, şurada ne kadar kalırsan kal deseler, Efendimiz katiyen razı olmaz. Neden? Sebebi bu işte. Kişinin konuştuğu sözlerin hiçbir faydası yoktur. Ancak iyilikle emir, kötülüklerden nehyederse buyuruyor. Ben bunu söylemedim mi ey ümmetim ne oturuyorsun demez mi orada? Ashabım oturdu mu? Yanıma dizilen o Sıddık-ı Azam oturdu mu? Hazreti Ömer oturdu mu? Radıyallahu anh. Son nefeslerine kadar Allah'ın yolunda gayret ettiler demez mi? Hepsi bunu söyler. O zaman biz kendi şahsi taatlerimizi yaparken bir başkasını da gözetlemedikçe kurtuluşumuz mümkün değil. Veli denen çok kimseler var. Veli denen böyle cemiyet içerisinde evliya olarak tanınan. Fakat Allah'ımızın gönlüne nur verdiği hakikat ehli kişiler, onların tabi bir velinin en küçük hali kabir haline vakıf olmak.
Gördükleri zaman hiç dünyadaki gibi değil. Katiyen. Sebebi ne? Sebebi bu anlattığımız. Tesbihat güzel yapılmış, belki murakebelerin zirvelerine doğru yürünmüş ama çoluğum çocuğum kiminle arkadaşlık yapıyor? Göremiyoruz, çocuk eve de gelmiyor gece. Araştırıyoruz, nerelerde geçiriyor diye bakmadıklarından dolayı etraflarında bulunan kimselere de Allah'ımızın emrini bir kere emri ilahi iyi bilerek, nehiden kaçmayı ve ondan kaçmanın yollarını iyice hazmederek, insanların da tavırlarını bilerek, ona nasıl yaklaşılacağını bilerek, bu çalışmayı yapmadıkları için bir tarafa atılmış durumda görülüyor. Hepimizin sıraya durduğu, elini öpmeye çalıştığı kimseler bunlar. Sırf sebebi kötülüğü görünce neden bu kötülük icra ediliyor? Çünkü Resulullah kovar bizi bir manada. Ravza-i Pak-ı Nebi'nin kabri saadetinin kapısını açsak, içeri girsek razı olmaz mı? Buyurur ki, ey ümmetim, ben ashabımdan birisi geldi. Oldukça yeşil, oldukça sulu, manzarası çok hoş. Bir yerde ibadet etmek istiyorum diyen birisine senin 60 yıllık nafile ibadetinden insanların arasına karışıp da onların ezalarını çekerek hak yoluna davet etmen o 60 yıllık nafile ibadetten üstündür. Sözümü hiç mi duymaz? Demez mi? Daha neler neler. Bakın huzurunda bulunduğumuz üstazımıza çok haberler gelirdi. Kendisi ilkokulda okumamış, ortaokulda okumamış, hiçbir okul görmemiş. Devri müsait değilmiş buna. Fakat elhamdülillah yazıları da vardı, hesapları da bilirlerdi. Malumatları iyiydi elhamdülillah. Çok zeki bir mürşid-i kamilimiz çok anında kapıyordu. Böyle bir mürşid-i kamilimiz. Kendisinin bir vaizlik diploması da yok. Müftülük diploması da yok. Yani bir din görevlisi olarak Diyanetten tayin edilen bir kimse de değil.
Evet, burada fahri vazifeler yapmış. Fakat kadro geldiği zaman ben Allah için hizmet edeceğim demiş. Vazifeyi fahri olarak yürütmüş. Kendisine birçok haber ver. Senin görevin ne? Seni kim tayin etti? Neden bu kadar milletin üzerinde duruyorsun? Zina fiilinden durmadan anlatıyorsun. Haksız kazancı konuşuyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Diye çok haberler gelir ama yılmazlar bunlar. Kendi mübarek yüzüne karşı duranları da biliriz biz. Sen bu sözü bizim aleyhimizde konuştun, beni hedef aldın diye hep onlara söylediği söz bu caminin temelinden alemine kadar hepsini şahit tutuyorum. Ben böyle bir şey sizi kastederek demedim. Allah'ımızın emrini bildirdim. Çünkü bu uğurda eza çekiyor onlar. Onları kutbu cihan eden işte bu hal. Eğer Gavs-ı Azam olmuşsa bundan oldu. Şahsi taatinden olmadı. Bu şikayeti bile yapıyor. Üstazına diyor, efendim ben sizin emrettiğiniz gibi vazifelerime dikkat edemiyorum. Biz onun 24 saatine şahidiz. İç alemini bilmeyiz, zahiren gördüğümüz. Geceyi ihya etmedikleri gün yoktur onların. Yine böyle olmasına rağmen üstazım evrad-ı ezkârıma sizin dediğiniz gibi dikkat edemiyorum deyince kardeşlerimize gayret gösterin. Onların ilmihal bilgilerini onlara verin. Dinimizin görevlerini, vazifelerini anlatın. İbadet noktasında ne gerekiyorsa ahlaki yönden geliştirin onları, tefeyyüz edersiniz. Siz çok manen gelişirsiniz buyuruyor. Bak kendi taatiyle değil, şahsi taatiyle değil, bu taatlerle buyuruyor. Şimdi öldüğümüz zaman hep başımıza gelecek iş, korkuyoruz ne olacak diye. İşte bu taatler bizim amel defterimizi kapatmıyor. Üzkürül facire bimâ fîh yahzerhun nâs. Füsekayı irtikab ettikleri fısıklarıyla zikrediniz ki nas şol şenaatlerinden içtinab etsin. Eğer bir kimse fasıksa, bile bile günahı işliyorsa. Şimdi fıskın tarifi çok. Bunu siz malumat sahibi olursunuz, kitaplarını okuyun. Fasık büyük günah sahibidir. Bunun fıskın hem itikadi yönü var, hem ibadet yönü var, hem de ahlaki yönü var. Siz ilmihal kitaplarından daha alasını öğrenirsiniz.
Eğer böyle bile bile yanlışlık yapıyorsa diyor, bunu duyurun. Duyurun ki insanlar bu çılgınlığa düşmesin. Bu yanlışlığı yapmasın. Söyleyin diyor. İnsanları korumak için, muhafaza etmek için. Üzkürül facire bimâ fîh yahderhun nâs. İçine düşmüş olduğu o bataklığı. Mesela adam hep haksız bir kazançla vaktini geçirdi. Bundan da hiç çekinmedi. Şimdi ise belasını buldu deyin diyor. Deyin de insanlar o fiilden uzaklaşsın. Haksız bir kazanca girmesin. Söyleyin. İlk anda çok parladı, parladı, gelişti. Dünyalar sanki onun oldu. Ama bu haksız kazancı var ya, onu helak etti. Değil. Fasığın gıybeti olmaz buyuruyor ya. İşte adamın gözü çok kötüydü. Kendi namusunu bırakıp başkasının namuslarında gezerdi. Edepsiz bir yaşantısı vardı. Sonu da şöyle oldu değil buyuruyor. Sebebini de çok güzel izah buyurmuş. Şenaatlerinden, kötülüklerinden içtinab etsin. İnsanlar kaçınsın. Bir kısım füsekanın, fasıkların ve zalimlerin hayatlarının sonu anlatılan bir eser var. Siz bulursunuz. Hayatları nasıl geçmiş? Söyleyin bunu diyor. Salihlerin bir yaşantısına bakın. Son anlarına bakın. Bir de fasık, zalimlerin son durumlarına bakın. Bunları da diyor insanlara malumat, bilgi verin ki insanlar bu fiile düşmesin. Yani apaçık bak kardeşim görünüyor, memleketimizde böyle oldu. Deyin diyor. Elhu vel'ibu fe inni ukrihu en yura fi dinikum gilva. Daire-i şeriattan harice çıkmamak şartıyla biri birinizle muhabbet, latife ediniz. Zira dininize gılzat ve şiddet isnadını sevmem. Şimdi bu ehil kimseler konuşmalarında, görüşmelerinde hiç sulandırmadan ne yaparlar? Güzel bir latife yaparlar. O latifelerle dinimizin böyle hep sıkıntı açan, insanı zorlayan bir din olmadığını gösterirler. Dinimizin Çok suhuletle insanın takatinin üstünde olan bir görevi vermediğini ifade ediniz, anlatınız. Efdalü ümmetillezîne ya'melûne bir ruhas. Ümmetimin efdali, üstünü, ruhsat-ı şer'iyye ile amil olan kimsedir. Yani halka karşı ızhar-ı salah ve takvayı fikri mücerrediyle bir takım tekalif-i şakkaya müdavim olanlar tehlikeyi riyaden vareste olamaz. Şimdi bir zühdilik gösterisi içerisinde zühd sahibi olmak çok kıymetli bir husustur. Namaz zaten içeride kılacağız. Şimdi oturun da namaz burada kılarız. Şimdi kendisine zahitlik, dünyadan kaçan bir kimse süsünü vermek için öyle ki ruhsat dinimizde bazı kolaylıklar var. Bu kolaylıkları da ortadan kaldırıyor. Bu şekle girmeyin. Dinimizin kolaylık taraflarını insanlara gösterin. Çünkü korkuyor. Ben diyor ne yapacağım? Çok büyük bir ağır teklifler var, ağır vazifeler var. Bunun altından nasıl kalkacağım ben? Bu şekle girdirmeyin. Girdirmeyin. İşte dinimizde böyle kolaylıklar da vardır. Bunu da iltizam edersiniz. Ne diyerek? Hep kolay tarafını gösterin. Efendimizin yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin ama nefret ettirmeyin. Oo, yapamam ben, gidemem. Sakın ha oğlum böyle bir şeye girip de çıkmazın içerisine girme. Dipsiz bir kuyu dedirttirmeyin. Bazı röportaj yapılan kimseler var. Dışarıdan çok sert gösteriliyor, katı gösteriliyor. O konuşan insanlar dinimizin gılzat ve şiddet olduğunu böyle çok sıkıntılı gibi görenler, Allah Allah ne mülayim bir kimseymiş, ne kadar güzel ahlak sahibi, nasıl kolaylaştırıyor. İşte şirk müstesna. Rabbi Zülcelal'imize dönerseniz, dilerse affeder, mağfiret eder, değil. Velilerden misaller verin. Hayatı şarap gibi geçmiş ama o şaraba tuz atılınca nasıl ki onun sirkeye inkılabı gibi o da tevbe tuzu atılmak suretiyle seherlerde ağlamış, gözyaşı dökmüş, Cenab-ı Hakk'a yönelmiş, çok ileri velilerden olmuş dedirttirin.
Yavaş yavaş. Bak dinimizde suhulet yok mu? Emri ilahide de öyledir. Bunu çokça gösterirler. İşte bir faizin haramlığında ne kadar ayeti celileler geliyor. İlk anda innemel hamru vel meysiru diye içki mesela, içkiyi söylüyor. Hemen haram denilmiyor. İnnemel hamru vel meysiru vel ezlam ricüsün min ameli şeytan feştenibû leallekum tuflihun. Hemen böyle değil. İşte onun eğer faydası, zararı faydasından çoksa düşününüz buyuruyor Cenab-ı Hak. Yavaş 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 alıştırın, aman ha zorlaştırmayın. İşte anlatılır ya, bir yere imam tayin edilmiş, bakmış bütün halk ayakkabılarla camiye geliyor. İkinci imama demiş ki birinci imama, ikinci gelen imam, cemaatte böyle bir hal görüyorum. İşte ben bunlara ancak ayakkabıyla kıldırabildim, sen de ayakkabısız kıldır demiş. Onun gibi. Burada üstazımız vaaz-ı nasihatte bulunurlardı. Hiç sol ayağının üzerine oturup sağ ayağını dikmeyi bilmezler. Ayaklarını hep dike dike dike. Nasıl güzel aşıladıysa, kolaylıklar tanıdıysa onları o şekilde cezbetti elhamdülillah. Mesela Ramazan-ı Şerif'teki vaazlarında büyüklerimiz ilk 10 günü böyle bir müjdeli hallerle geçer. Müjdeli. Ondan sonra biraz daha dinimizin emirlerini onlara alıştırdıktan sonra haber vermeye çalışır. Daha sonra müjdeler bahşederler yani Efendimizin ahlakı Muhammediyesi bu şekilde takip edilmek isteniyor. يَعْلَمُوا أَنَّهُ لَيْسَ مِنْكُمْ إِلَّا مَالُ وَارِثِهِ أَحَبُّ إِلَيْهِ مِنْ مَالِهِ مَالُكَ مَا قَدَّمْتَ وَمَالُ وَارِثِكَ مَا أَخَّرْتَ. Sadaka Resulullah. Biliniz ki sizden bir fert yoktur. İlla o varisinin malını malından ziyade sever. Hâlü hayatında tasadduk ettiğin şeyler kendi malındır ki öldükten sonra faydasını sen elde edeceksin. Senden sonraya terk ettiğin mal ise veresenindir. Yani geride kalan oğluyum, kızıyım, akrabayı onlarındır. Asıl mal Halik-i lem yezel'in yolunda sarf ettiğindir.